Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere satranç oyununda çok önemli bir mat göstermek istiyorum. Bu matı birçok kişi bilmez. Buna vezir matı diyoruz. Kendi vezirinizi vererek karşı tarafı 3 hamlede otomatik olarak mat ediyorsunuz. Bunun için belli açılışların otomatik olarak yapılması lazım. Bunları size göstermek istiyorum. Dikkatli bir şekilde izlerseniz sevinirim arkadaşlar. Beyaz taşla bu matın olabilmesi için beyaz taşla başlamanız lazım. Şahın önündeki piyonu 2 çıkıyoruz. Tabii ki otomatikman bu tür çıkışlarda siyah taşla 2 çıkıp piyonun önünü kapatmak ister. Bundan sonra atınızı çıkıyorsunuz arkadaşlar. Karşı tarafta bu hamleye karşılık at çıkışı yapar. Siz ikinci atınızı da çıkarak siyah kareye bekliyorsunuz. Buradan sonra karşı tarafın diğer taşları oynamadan iki hamle yapmasını beklemeniz lazım. Zaten genellikle bu hamleler de yapılır. Bakın, piyon korumaya almak için piyon çıkışı yapar. Akabinde siz beyaz filinizi bu kareye getirirsiniz. Bu hamleden sonra genellikle siyah taşlar siyah filiyle sizin atınıza biner. Amaç at oynadığınız zaman veziri tehdit etmektir. İşte asıl olay burada kopuyor. Siz sanki siyah taşın sizin vezirinize bindiğini fark etmemiş gibi atla piyona hamle yapıyorsunuz. Tabi karşı taraf hamlenizden bir haber, tehlikeden bir haber. Neden? Çünkü siyah fili vezire binmiş durumda. Veziri almak varken diğer hamleleri düşünmenin bir amacı yok. Gelip vezirinizi iştahlı bir şekilde yer. Ama farkında değil. Çünkü kendisi mat olmuş durumdadır. Nasıl? İyi izleyin arkadaşlar. Vezir yedikten sonra beyaz fille şah çekiyorsunuz. Beyaz fili yiyen bir taş yok. Şahın gideceği sadece tek bir kare var. Bakın, beyaz yere gelemez. Sadece siyah. Şah buraya geldi. Sonraki tek bir hamle arkadaşlar. Atımızı buraya çekiyoruz. Şah ve mat. Çok önemli bir mat. Çok güzel bir mat. Dediğim gibi birçok kişinin bilmeyeceği bir mat. Tekrar geri alalım arkadaşlar. Tekrardan izleyelim. Bakın, izleyin. Başlıyoruz. Piyon çıktık, at çıktık, at geldi. Akabinde fil. Vezirimizi yedi. Şah dedik ve şahmat. Bu kurguyu ezberleyin. Bu çıkışa denk geldiğin anda arkadaşım vezirini ver. Karşı tarafı mat et. Çok güzel bir mat. Harika bir mat. Hatta izleyenlerin sizi alkışlayacağı bir mat olacaktır. Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Esen kalın.